E, firmalar size ne gibi taleplerle geliyorlar Murat Bey?
Ee, en büyük talep şu oluyor. Ee, ya Emarsys çok bilinen bir şirket. Dünyanın belli başlı büyük şirketlerinden bir tanesi. Çalışmak istiyoruz. Danışmanlık veriyorsunuz. Çok güzel. Ee, teknolojiniz çok iyi. Çok hızlı e-mail gönderiyorsunuz. İşte milyonlarca e-maili yirmi dakikada, yirmi beş dakikada gönderiyorsunuz. Ama spam'e düşmek istemiyoruz. Spam garantisi veriyor musunuz? Öyle bir dünya yok. Keşke öyle bir dünya olsa. Ben de kendi şirketimi kursam.
Olsa.
Hemen Emarsys'la ya da X bir şirketle anlaşsam. Spam olmama gibi bir durum yok. Çünkü e, arkada bir algoritma var. Size Hotmail'den mesela şey geliyordur. Bana geliyor mesela altmış günde bir. Sevgili Murat, seni koruyoruz. Filtrelerinizi güçlendirdik. İşte hep aynı konular aslında. Segmentasyon yapmak, hedef mail göndermek ve e, izinli pazarlama yapmak. Size e, üye olmadığınız bir yerden mail geldiğinde açmıyorsunuz.
Evet.
Ve belli bir süre sonra Hotmail diyelim ki var sizde. Hotmail diyor ki Seda abi bu e-mailleri açmıyor. altmışıncı gün sonra onlara şeyle atıyor, e, spam atıyor.
Spam atıyor.
E, işte bu izinli pazarlamanın önemini gösteriyor. Yani ve uygun içerik. Ya da izinli pazarlamayla üye olmuşsunuz. Ama mesela e, konu başlıkları çok kötü.
Hı hı.
Hedef bir şey göndermiyor. Ne bileyim e, atıyorum çok alakasız ürünler gönderiyor sizinle alakalı olmayan. O zaman ne oluyor? Açmıyorsunuz, yine spam'e gidiyor ya da junk folder dediğimiz ya da önemsiz kutusuna gidiyor. O yüzden spam garantisi bir şey kimse veremez. Spam olmama imkanı e, yok.
Yok.
E, ama e, genellikle istenen şey şirketlerin danışmanlık ve tavsiye ve strateji. Türkiye'de çok bu konuda ihtiyaç var. Biz de bu anlamda her ay müşterilerimize özel raporlar gönderiyoruz, iş ortaklarımıza.
Hı hı.
Farklı farklı elli tane konuda raporlar hazırladık, bunları gönderiyoruz. Amaç burada insanların daha fazla bilgilenmesi sağlamak. Yine her ay Emarsys Akademi adında bir çalışma başlattık ve sektördeki önemli kişileri davet ediyoruz.
Hı
Farklı konularda, <clears throat> e-posta dışında konularda da geçen hafta mesela Google'la alakalı konunun uzmanı geldi. Google'la alakalı bilgi verdi. Bizimle alakalı bir şey değil ama iş ortaklarımızla diğer mecralarla alakalı da bilgiler sağlamaya çalışıyoruz ki daha güzel çalışsınlar, daha fazla bilgi sahibi olsunlar, daha fazla para kazansınlar.
hı.
Bunlar önemli. Yani aslında bizden istenenin daha fazlasını, dört beş katını vermeye çalışıyoruz. Bunlar önemli. Samimiyet çok önemli.
Kesinlikle.
E, periyodik ziyaretler çok önemli. Zaman zaman dokunmak çok önemli. Sektörden haberleri paylaşmak önemli. Sadece e-posta değil. Mesela bir rapor başlattık üç dört ay önce sektörden haberler diye internette çıkan e, mobil pazarlama, nöromarketing, sosyal medya her türlü konuyla alakalı haberleri derleyip herkese gönderiyoruz. Çok da ilgi, ilgi başladı bu haberlere. İnsanların hoşuna gidiyor. Hepsinin bir çatı altında toplanması.
Ee, ve son zamanlarda gördüğüm bir trendi de aktarayım. Ee, offline şirketler mesela.
Hı hı.
Türkiye'de bir sürü büyük giyim markaları var. Ben hep şunu düşünmüşümdür. Yani evet online'da yoksunuz ama ki onlar da online'a giriyor. Niye bir e, online kanaldan e, iletişime geçmiyorsunuz?
Geçmiyor.
Çünkü e-posta pazarlama sadece satış olarak düşünülmemeli. Burada bir de iletişim var. Mesela hiç kimse anket düzenlemiyor. Siz bir ürün altına gönderdiğinizde biz hep şunu diyoruz.
Evet.
İki gün sonra bir e-posta gönder. Otomasyon merkezine kurgula ve anket otomatikman gitsin. Sevgili Murat, iki tane soru. Üründen memnun kaldın mı? Kargo şirketinden memnun kaldın mı? Hem ürünü denetle hem de tedarikçini denetle. Belki tedarikçiden memnun kalmadı. Ben X kargo şirketini beğenmedim. Belki de kargo şirketini değiştireceksiniz.
Doğru.
Bunlar önemli. Bu bir de satış şansı da tanıyor, tanıyor size. Nedir? Anketi cevaplayanlara ikinci bir mail gönderiyorsunuz bir hafta sonra. Çok teşekkür ederim Murat. on dakikanı harcadın. Sana yüzde on indirim daha. Görüyorsunuz yani bu müşteri yaşam döngüsünde o adamı sadık hale getirmek için yapılabilecek çalışmalar ve otomatik olarak kurgulanıyor.
Hı hı. Çalışma.
Hiçbir şey yapmanız gerek yok. Sadece düşünmek yeterli. Offline şirketlerde de şimdi onu görüyoruz. Çok büyük markalarla şimdi başladık çalışmaya ve artık onlar da online dünyanın önemini fark etti. Ve orada da iletişim artıyor gün geçtikçe. Tek önemli şey şu, en büyük yapılan hatayı da size söyleyeyim. E-postalar toplanıyor.
Hı hı.
Uzun, atıyorum üç ay, altı ay, bir, bir sene hiçbir şey yapılmıyor. E, ben daha dün akşam ne yediğimi unutmuş bir insanım. Bir sene önce X bir e, yere verdiğim e-maili unutuyorum. Unutuyor insanlar. Oradan bir mail geldiği zaman da ya ben buraya e-postamı bırakmış mıydım falan filan diyebiliyorum.
Çok normal.
O yüzden e-posta toplayan şirketler, mağazalar beklemesinler. Bir an önce başlasınlar maile, iletişime. Çünkü insanlar unutacaktır ve e, spam'e basacaktır ya da açmayacaktır.
Hı hı.
Ben nereden buraya e-mailimi bıraktım? İzinsiz pazarlama mı yapıyor algısı olacaktır. Bunu e, önemli bir şey, önemli bir konu. Altını çiziyorum.
Doğru.
Beklemesinler, hemen e, iletişime başlasınlar.
Göndersinler.
Evet.
Başlasınlar.